Yolun ağzına git, yolun ağzına, o açıklık yere git.
Girdiği yere değil mi hocam?
Evet, evet. Ta, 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 ta. Yeter be. Al kızım. İşte, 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 işte. Ta, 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 ta. İşte. Aferin size be. Aferin size be. Gel Mehmet, gel. Gel, salatasını çıkardım, yeter artık ya. Oh. Gel Mehmet, bastır. Ormana gel, ormana, sesime gel. Sesime gel, ormana gel. Aferin size. Aferin size. Güzel bir çekim oldu. Şükür be. Yap keyfin artık ya. Yap ya. Yeter artık ya. Oh be, hele şükür be. Güzel bir ağızlama.
Aferin kızım, aferin kızım. Mehmet. Gel sesime gel, gel yavrum gel. Hele şükür be, hele şükür be arkadaş ya. Ulan arkadaş gidiyoruz gidiyoruz. Köpeklerin hakkını veremiyoruz ya. Oh. Burak, paşam. Dur, yapma, yapma. Yapma, Şirin. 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 Yapma. Gel, gel, Sopa, gel kızım. Gel. Şirin, dur. Dur kızım, dur yeter. Bak. Şşş, dur. Dur. Dur, dur. Tamam. Aferin, aferin, aferin. Aferin size. Aferin size. Aferin size.